Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün T Y T Matematik tek ve çift sayılardan ve basamak kavramından sorular çözeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Bir x asal sayısının beş katının üç eksiği tek bir sayıdır. Bir x asal sayısının beş katının üç eksiği ne oluyormuş arkadaşlar? Tek bir sayı. Şimdi siz x'e ne verirseniz sonucu tek elde edersiniz. Burada unutmamamız gereken bir tek şey var. Çift olan tek asal sayımız nedir arkadaşlar? Çift olan tek asal sayımız ikidir. Diğerleri tektir. Mesela o teklerden üç, beş herhangi birini deneyelim. üçü denedik. beş kere üç eksi üç. Yani on beş eksi üçten on iki bulacaksınız. Bu çift oluyor. Sonuç. Sonucum ne olması gerekiyor arkadaşlar? Tek. Demek ki burada x'e ne vermemiz gerekiyor arkadaşlar? Çift bir asal sayı vermemiz gerekiyor. Deneyelim. iki verelim. beş çarpı iki eksi üçten yedi geldi tek. Demek ki x'imiz ne arkadaşlar burada? iki. Peki bu iki bulduğumuza göre bu ifadeyi yerine koyalım. ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı beş ifadesini soruyor bize. Bu da dört eksi altı artı beşten ne olacak arkadaşlar? üç. Evet. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. A, B, C, D farklı rakamlar. A, B, B, C, C, D iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B artı B C artı C D toplamının en büyük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. A, B, C, D farklı rakamlar. Buna dikkat edelim. A B artı B C artı C D toplamı diyor. Böyle sorularda arkadaşlar bunlar iki basamaklı sayılarsa çözümleme yapalım. on A artı B. Burası on B artı C. Burası da on C artı D. Şimdi bu, burayı düzenlediğimizde on A var. on bir B var. on bir C var ve ne var? D var. Dikkat ederseniz burada en büyük rakamı ya B'ye vereceğiz ya da C'ye vereceğiz. Toplamın en büyük değeri soruluyor. O zaman B'ye dokuz, C'ye ne verelim? sekiz. A'ya da getirip yedi verelim. D'ye de ne verelim? altı. Yani yetmiş artı doksan dokuz artı seksen sekiz artı altı dedik. Buranın toplamı ne olacak arkadaşlar? Ee, şurası doksan dokuz seksen sekiz daha ne eder?
yüz seksen yedi eder. yetmiş daha iki yüz elli yedi. altı daha ne eder? iki yüz altmış üç eder arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yeni bir soru daha. üç basamaklı bir doğal sayı ile iki basamaklı bir tam sayının toplamı en az kaçtır? En az diyor. En az dediğine göre doğal sayı en az alalım burada. üç basamaklı en küçük doğal sayımız ne arkadaşlar? yüz. iki basamaklı bir tam sayının toplamı. Tam sayı dediğine göre negatif alabilirsiniz arkadaşlar. Artı. Bunu negatif alalım. iki basamaklı bir negatif tam sayı ne alayım arkadaşlar? Eksi doksan dokuz alayım. E bunların toplamı ne oldu arkadaşlar? En az bir oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.